Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatun cami'a. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatik. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ve aleyna ecmaîn. La siyyema ala Adem ve İdris ve Nuh ve Hud ve Salih ve İbrahim ve Lut ve İsmail zebihillah ve İshak ve Yakub ve Yusuf ve Eyyub ve Şuayb ve Musa kelimillah ve Harun ve Davud ve Süleyman ve Yunus ve İlyas ve Yes'a ve Zilkifil ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve ummihi Meryem ve Zilkarneyn ve Luqman ve Uzeyr ve la siyyema ala sadatina Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve ala hameletil arşi vel kerubiyyin ve ala kiramin katibin ve ala sadatina hulefâin nebi Ebi Bekrin ve Umar ve Osman ve Ali ve ala ammeyin nebi Hamzete vel Abbas ve ala ahfadihi ecmain. La siyyema alel Haseni vel Hüseyni ve Muhammed ibnil Hanefiyye ve Zeynil Abidin ve ala seyyidatina Hadicetel Kübra ve Ayşetes Sıddika ve ezvacihil ukhar ve ala benatihi Zeynep ve Rukayyete ve Ümmü Gülsüm ve Fatımete'z Zehra ve ala cemii ashabihi minel muhacirin vel ensar ve ala tabi'in ve ala etba'it tabi'in ve alel müçtehidinel kiram vel müfessirinel izam vel muhaddisinel fiham ve alel evliyai vel asfiyai vel ebrar vel mukarrabin ve alel aktab hususan ala sadatina Ali ve Hamzete ve Şeyh Abdülkadir el-Geylani ve Şeyh Ebil Hasan el-Harakani ve Şeyh el-Harrani ve Şeyh Akil el-Menbici vel İmam el-Rabbani ve Şeyh el-Kerhi ve Ebil Hasan el-Şazili ve Ahmed el-Bedevi ve Ahmed el-Rufai ve Muhammed Bahaüddin el-Nakşibendi ve Üstadına Bediüzzaman Said el-Nursi Ve ala men lehu hurmetun indallahi teala bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatike aslan ve ala ihvanina ve asdikaina ve sadaikina ve ahbabina ve ahibbaina fi kulli enha'il alem ve fi kulli nevahil hayati fi hizmetil iman vel Kur'an teb'an. Amin ya Rabbel alemin. Efendiler efendisine salatu selam. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ailesine ve ashabına ilmin ve malumatın sayısınca salat ve selam eyle ve bereket ihsan eyle. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun kardeşleri olan nebilere, mürseline, mukarreb meleklere, gök ve yer ehlinden rızana nail olmaları için dua ettiğimiz senin salih kullarının hepsine, özellikle de Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Zebihullah olan Hazreti İsmail'e, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Eyyub, Hazreti Şuayb, Kelimullah Hazreti Musa'ya, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Yunus, Hazreti İlyas, Hazreti Elyesa, Hazreti Zülkifil, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa ve annesi Hazreti Meryem, Hazreti Zülkarneyn, Hazreti Lokman, Hazreti Üzeyr, ala nebiyyina ve aleyhimusselama ve efendilerimiz Hazreti Cebrail, Hazreti Mikail, Hazreti İsrafil ve Hazreti Azrail'e, Hamele-i Arşa, Kerubiyyuna ve Kiramen Katibine, Allah Resulü'nün halifeleri Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali efendilerimize, Peygamberimizin amcalarından ikisi Hazreti Hamza ve Hazreti Abbas'a, Allah Resulü'nün ahfadına, özellikle de Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Muhammed İbnül Hanefiye ve Zeynül Abidin Hazaratına, annelerimiz Hazreti Hatice-i Kübra, Hazreti Ayşe-i Sıddıka ve Efendiler Efendisi'nin diğer pak zevcelerine ve kızları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma Zehra'ya, muhacir ve ensardan bütün ashab-ı güzinine, tabi'in ve tebe-i tabi'in efendilerimize, müçtehidin-i kirama, müfessirin-i izama, muhaddisin-i fihama, evliya, asfiya, ebrar ve mukarrebine, aktaba, hususen Hazreti Ali ve Hazreti Hamza efendilerimize, Şeyh Abdülkadir el-Geylani, Şeyh Ebu'l Hasan el-Harakani, Şeyhül Harrani, Şeyh Akil el-Menbici, İmam Rabbani, Şeyh Kerhi, Ebu'l Hasan el-Şazili, Ahmed el-Bedevi, Ahmed el-Rufai, Muhammed Bahauddin en-Nakşibendi ve Üstazımız Bediüzzaman Said Nursi'ye ve muhterem hocamıza ve senin nezd-i uluhiyetinde kıymeti olan herkese ilmin ve malumatın adedince salat ve bereket ihsan eyle. Dünyanın dört bir bucağında iman ve Kur'an meşalesini tutuşturup canlı tutmaya çalışan kadın erkek bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ve dostlarımıza da yukarıda zikrettiğimiz zevat-ı kirama tabi olarak salatü selam eyle ve bereketinle lütufta bulun Allah'ım. Amin ya mu'in velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme entel evvelu feleyse kableke şey ve entel ahiru feleyse ba'deke şey ve entel zahiru feleyse fevkake şey ve entel batinu feleyse duneke şey. Allahümme la tahcubna ank ve la tatrutna an cenabik ve amilna bima huve laikun bikeramik ve la tuazzibna bizunubina. Allahümme eşrah lena sudurana bihalaveti muhabbetik ve ahyi kulubana binuri marifetik ve nevvir fuadena bidiyai esmaike ve sıfatik varzukna ilmen nafi'an li ihyai sünneti nebiyyik ve aleyke bi'adâi'd-din ve a'daina ve a'daik. Allah'ım, bütün eşyadan önce var olan evvel sensin. Senden önce hiçbir şey yoktu. Her şey göçüp gittikten sonra baki kalacak ahir sensin. Senden sonra hiçbir şey kalmayacaktır. Sayısız açık delillerle varlığı meydanda olan zahir sensin. Senden ayan hiçbir nesne olamaz. Varlığının keyfiyeti gözlerden ve idrakten uzak olan batın da yine sensin. Senden başka hiçbir şey bizzat mevcut değildir. Allah'ım, seninle aramıza göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa hiçbir engelin girmesine fırsat verme ve bizi hiçbir zaman huzurundan kovma. Bize bizim istihkakımıza göre değil de senin keremine yakışır bir şekilde muamelede bulun. Ne olur işlediğimiz günahlardan dolayı bizi azaba uğratma.
Ya Rab, bu muhtaç ve müştak kullarına muhabbetinin halavetini tattır da sinelerimiz inşiraha ersin. Marifetinin nurlarıyla zahir batın bütün latifelerimizi öyle aydınlat ki kalplerimiz bir kez daha hayat bulsun. Gönüllerimizi Esma-i Hüsna'nın ve Sıfat-ı Sübhaniye'nin ziyasıyla tenvir buyur ve bizi Yüce Nebi'nin sünnetini ihya edebileceğimiz kıvamda bir faydalı ilimle rızıklandır. Rabbimiz bütün bunlara mazhar olabilmek için senin rahmet ve merhametine iltica ediyor, havl ve kuvvetine sığınıyoruz. Sana, senin yüce dinine ve sevgili kullarına karşı kin ve gayızla köpürüp duran insafsız ve vicdansızları da yine sana havale ediyoruz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme iftah kulubena bi envari zâtik ve allimna min ilmik ve fehhimna anke kema fehhemte ibadeke salihin ve esmi'na minke ve absirna kema esma'te ve absarte evliyaek ve arrifna tarika ileyk ve yessir lena bifadlik ve elbisna libâset takva mink inneke alâ kulli şeyin kadir. Rabbena ec'al lena min kulli hemmin ve gammin ve dıykin faracen ve mahraca. Ey yücelerden yüce sultanımız, senden ulu ve münezzeh zatının nurlarıyla kalplerimizi ulvi hakikatlere açmanı diliyoruz. Salih kullarını aynı zamanda birer idrak ve anlayış kahramanı haline getirdiğin gibi, bizi de nezd-i uluhiyetinden göndereceğin marifet vesilesi ilimle donat ve idrak ufku açık kullarından eyle. Dostlarının duyuş ve görüş hislerini nasıl inkişaf ettirmişsen, bizleri de öyle sadece seni görüp seni duyan ve başka şeylere bakarken de yine senin işaret ve emir buyurduğun çerçevede bakan bahtiyar kullarından kıl. Ey Mevla-i Müteal! Gelip sana ulaşan yolları biz şaşkın kullarına da göster. Fazlınla işlerimizi kolaylaştır ve bizi başka değil sadece libasların en hayırlısı olan takva elbisesiyle zinetlendir. Bütün bunları senden dileniyoruz ya Rabbena. Dileniyoruz çünkü sen her şeye gücü yeten, kudreti sonsuz yegane zatsın. Rabbimiz ne olur bize de rahmet, şefkat ve merhametinle muamelede bulun ve her türlü tasa, gam ve darlıktan çıkış yolları nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme asimna min kulli ma la tuhibbu ve la tarda ve şuli bima la ya'nina ve ma ya'ridu fi nufusina ve heb lena mimma vehebte li enbiyaike ve rusulik ve tevelle umurana ve la tekilna ila enfusina tarfata ayn ve la aqalle min zalik ve ehdina binurike ileyk ve atina min fadlik ve agnina ammen sivak. Allahümme sebbitna bihamli risaleti nebiyyik ve kavvina biimdadin min indik hatta nesira ila ma turid ve cemmilna bi avsafi muhibbike vel ef'alil mardiyeti ledeyk ve efid aleyna min esrar uluhiyetike ve rububiyetik. Ey merhameti sonsuz yüce Rabbimiz, biz aciz ve pür kusur kullarını sevmediğin ve hoşnut olmadığın vadilerde dolaşmaktan muhafaza buyur. Senin yüce nezdinde mala yaniyat sayılan ne kadar meşguliyet varsa bizi onlardan uzak tut. Ne şekilde arız olursa olsun bütün bulanık düşüncelerden ve kirli hayallerden de zihinlerimizi ve kalplerimizi koru. Enbiya ve mürselin efendilerimizi donattığın gibi onların yürüdükleri yollarda yürümeye azmetmiş bu bendelerini de sürpriz mevhibelerinle donat. Ey her şeye gücü yeten ve kullarına onların şah damarından daha yakın olan Rabbimiz, gidecek başka hiçbir kapısı olmayan ve işlerini yoluna koyabilecek yegane güç ve kuvvet sahibi olarak sadece seni bilip seni tanıyan bir düzine çaresiz olarak yine kapına geldik ve yine bize yardımcı olmanı diliyoruz. Ne olur bizi göz açıp kapayıncaya kadar, hatta daha az bir zamanda bile nefislerimizle baş başa bırakma. Nurunla tecelli buyurup sana ulaşan yolları bize de göster. Fazlınla bizi öyle çepeçevre kuşat ve öyle ina buyur ki senden başka hiçbir kimseye en ufak bir ihtiyacımız kalmasın. Kalmasın da senin hakiki dostların gibi biz de her zaman başkalarına karşı müstahni yaşayabilelim. Ya Rab, sana dilbeste olmuş ve Resulünü gönülden tasdik etmiş şu kullarını Yüce Nebi'nin risalet davasını omuzlamaya muktedir, sabit kadem insanlar haline getir. Getir de ufkumuzu sadece senin namı celilini ve Resulünün yad-ı cemilini afak-ı aleme ulaştırma gaye-i hayali tutsun ve kalbimiz yüce dinine hizmet etme düşüncesinden başka bütün yüklerden kurtulsun. Aynı zamanda bizi bu ağır ve zor yolda inayetinle takviye buyur. Buyur ki senin işaret ettiğin istikamette yürümeye muvaffak olabilelim. Batın ve zahirimizi sevdiğin kullarının evsaf-ı hasenesi ve nezd-i uluhiyetinle hoşnutluğuna mazhar olmuş amelleriyle güzelleştir.
Uluhiyet ve rububiyetinin esrarından bizim üzerimize de sağanak sağanak yağdır Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İlahena ra'ef valtuf bina ve a'izzena ve la tuâkhizna bi kabihi ef'alina ve la tucazina bi su'i a'malina. Entel fa'alu lima turid ve inna abidun musi'una min ba'd ibadik fetahhirna min qazuratil cismaniyeti vel hayvaniyye ve khussana bimededikel mahsusi li'ibadike salihin ve ahyi bizalike kulubana ve ervahana ve davina ve nevvir serairana ve aslih halana kullel islah ya Mevlana ve ya Seyyidena ve raddina biridâin min indike hatta nuhcebe an vusuli eydi şeyatin ve nefsil emmâreti bis-sû. Ya Rabbena ve ya İlahena, içler acısı halimize merhamet buyurup bize de re'fet ve lütufla muamelede bulunmanı ümid ediyor ve diliyoruz. Sana iman etmiş insanlar olmanın izzetini bizim gönüllerimize de duyur. İçine düştüğümüz bir kısım yakışıksız fiillerden dolayı bizi muahaze etmemen ve taksiratımızdan dolayı cezalandırmaman evvel ahir niyazımızdır. Sen dilediğini yapmaya muktedir yegane zat, bizse senin bir kısım günahkar kullarınız. Ne olur cismaniyetin ve hayvaniyetin kirlerinden bizleri de arındır ve salih kullarını hususi inayet ve siyanetinle nasıl teyit buyurmuşsan bizi de öyle tutup destekle. Nezd-i uluhiyetinden göndereceğin fevkalade ve sürpriz tecellilerle ölmeye yüz tutmuş kalplerimizi ve sönmek üzere olan ruhlarımızı ihya buyur. Maddi manevi hastalıklarımıza şifa ihsan et. Sinelerimizi paklaştır, gönüllerimizi pür nur eyle. Halimizi salaha erdir. Hem öyle erdir ki ey biricik Mevlamız ve biricik Seyyidimiz, içimizde sadece salih düşünceler kalsın ve kalplerimiz fasit bütün mülahazalardan, hatta onların kırıntılarından bile sıyrılsın. Rabbimiz yüce katından öyle bir rida ile biz muhtaç ve müştak kullarını giydir ki şeytanların ve durma dinlenme bilmeden hep kötülüğü emredip duran nefsi emmarenin zararlarından böylece emin olabilelim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.